I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
İleri aldılar yüksek ihtimalle.
Yak yakıtımız idare eder.
Yakıt anca evlere götürür abi.
Tepede sol tepe, sol tepe, sol tepe, sol tepe.
Marked a location.
Durmuşlar. Durdu. Yeni atladı arabadan.
Abi o takım.
Git araba kaydı, araba kaydı.
O iki takım.
Abi farklı takım var. Abi hiç gerek yok. Dur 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 dur. Eve alacağım.
Abi, abi ev dolu.
Hepsi oynadı.
Abi ev oraya oynadı.
Tepe oynadı.
Tepeye oynadı onlar.
Ne uçuyor mu? Araba kaçtı.
Oha.
İki baygın. Rahat oynayın.
Adam geliyor abi.
Tut kendini.
Ben tuttum, bana geliyor.
Abi bu nasıl vuruyor böyle? Helalsin be.
Canım yok ha.
Sana yemin ederim helalsin.
Abi
Kim kaldırıyor kendini?
Lan alan dışına gitmişim.
ölüyorsun ha.
Abi helalsiniz.
Bunlarda, bunlarda A V M yok mu? Üstte. Olması lazım. Şurada mı bıraktılar acaba?
Çok mantıklı oynadık biz buraya, yoksa ölecektik abi.
Aynen.
Ben burada bir baygınım vardı ya.
Abi vallahi ben o kadar vurdum ki adamlara.
Ben full H S yapıştırdım. Bak hepsinin kaskı pert.
Ama bir tane baygın veremedim ama.
Allah Allah.
Ben de sağlık olsun.
Tepeye gelen araba yok. Enteresan.
Bu araba buraya geldi abi. Bu araba yani bize
Oraya mı geldi?
Başka bir adam vardı.
başladıklar. Yok.
Ceset yok. Hiçbir şey yok.
Bu, bu araba o araba.
Harbiden buradan burada ne oldu öyle ya?
Hmm, şurada var bir tane ceset.
Abi dur şimdi bak önümüzde.
Bir kişi inmişti zaten o arabadan ya.
Şimdi burada bir mit var.
Watch out!
Bak.
He?
Mit var burada mit var.
Abi benim benim yeleğim yok.
Aşağı evleri alalım mı?
Bir yelek baksam iyi olur.
Ya yelek bende de yok. Hasta abi.
Abi yelek var mıydı onda?
Abi bende de yelek yok. Hadi boş ver.
Vallahi hiç dikkat etmedim ya.
Dört tane adam kalmış zaten.
Dur bakayım. Ha varmış, tam yeleği aldım.
A M R ile ateş edemedim ya.
Hı.
Bin bin. Basıyor lan.
Abi son dört. Ya ekip ya parça parça.
Alan kapanıyor.
Nasıl abi come here.
Diğerinin yakıt makıtı yok muydu abi? Üstü açık ya.
Abi diğerlerinde yakıt var ama arabada hasar çok. Sen hasarlı araba sevmezsin.
He, okey.
Kasıyor evlerdeler abi.
Onlar büyük ihtimalle aşağıdaki evde olma ihtimalleri yüksek ama dört
Abi siz, sizi burada bırakıyorum, ben şu eğime gideceğim.
Yok, yok abi git.
Tamam mı? Siz burada kalın.
Abi yok abi tek araba. Abi tek araba.
Abi adamlar aşağıda zaten. Ne yapacağız burada arabayla? Mecbur ineceğiz.
ama dört kişiler mi, iki kişiler mi? Ayrı ayrı avlamayalım. İki ekip de olabilir ha.
Alanı bekliyorum o zaman.
Bekle abi.
Abi sağdan temiz araba çek.
Çekemem abi, burada ölürüz işte. Ya şöyle bir eve girip bekleyenlerden çok pis ayar oluyorum ya. Şuradan yere kalacağım.
Alanı verdi. Diğer ev. Karşıdaki ev abi.
E doksan mermisi vardı bakalım.
Bende bir sürü var ya.
Tamam, karşı eve gidip bu sefer de biz yatalım abi.
Al yerine bir sonraki el kullanacağım.
Ha kastı, onlar
Aynen bu taraflarda.
O bırak kastı.
da gidiyor.
Abi, abi bu evdeler.
Tepedeler mi?
Bu evdeler. Bence bu evdeler.
Tepedeler olabilirler abi.
Hayır.
Tepeyi görmedim. Ha, aynen sol tepede bir kişi gördüm.
iki var iki.
İki kişi gördüm.
üç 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 hepsi burada. Adama çok tatlı vurdum ha.
Bu adam da anasını vurdu. Serdar baksana beni.
Kaldır abi kendini.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.